Yerli oluşu, parçanın ucuz ve bol ve istenildiği an ulaşılabilmesi Hattat'ı bizim için cazip kıldı. Servisi zaten biz götürmüyoruz. Telefon ettiğimiz zaman servis kendi aracıyla buraya geliyor ve en kısa sürede arızayı çözüp işimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Türkiye'nin toprak yapısını daha iyi tanıması, tarlada gösterdiği kıvraklık, bir de işler bir çiftlikte çok çeşitli. Hattat'taki bu ürün çeşitliliği çiftlik işlerimizi oldukça kolaylaştırıyor. Yakıt performansı daha önce kullandığımız motorlara göre oldukça ciddi bir fark yaratıyor. Yani kullandığımız ürünün başka büyük çiftlikler tarafından ya da özellikle yurt dışında kullanıldığını görmek sizi tabii ki gerek satın alma noktasında gerek kullanırken bir rahatlığa kavuşturuyor.
Hattat Traktör. Bu topraklardan yükselen değer.